Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Duck Little Klasiğin dördüncü bölümündeyiz. Dördüncü bölümündeyiz. Ee, şu bayramın ee, son iki bölümünü yapamamıştık. Bunu yapacağım. Şöyle dördüncü bölümün ilk bölümünden başlayalım. Bak kapatacağım. Hadi be. Of, bu bölüm çok zor. Komşumuzun evine gir ve onu korkut. Cam kıracaktım galiba ilk önce. İlk önce ne oldu? Olmuyor ki. Lan ne, ne ara ya? Tövbe tövbe. Tekrar deneyeceğim. Arkadaşlar yuh ya. Şu şekilde hemen. Tamam ya, biliyoruz abi. Bunu görmüşsün. Hadi görmedim. Bir şey görmedim. İlk önce camı kıracağım. Bir eşya almam gerekiyor. Arkadaşlar buraya geliyor. Aha, bir tane buldum. Şöyle kediyi de miyavlatalım. Kamerayı söndüreceğiz şimdi. Şimdi banyodaki suyu açacağım da. O su neredeydi? Ben hatırladım.
Ama o banyo çok uzakta. Ya uzakta dedim şurada. O çıksın dışarı güzel. Çıkmadı ya. İki buçuk dakikam var daha. İki buçuk dakikam kalmış zaten. Şimdi nerede olduğunu onları orada bekliyor. Bekliyor, geldi şimdi buraya. Kapıdan çıkacak şimdi de çıkmadı. Şu an ben kendi evimin şeyine geldim. Şuradan çıkacak bir dakikadan. Neyse. Tam bitti. Şimdi korkuluk başı bulacağız da korkuluk başı ne ne? Arkada mı ya? Bunlar da değil, korkuluk başı. Arkadaşlar oyun bitiyor. Yani tur bitecek. Hızlıca korkuluk başını bulmam gerekiyor. Tamam tamam. Olmuş olan. Yok, burada da yok. Arkadaşlar bunu da yapamadık yani. Bunları yapacağım size. Söz veriyorum. Ben bunda kalmam. İzleyin şimdi. Bakın. Gördünüz mü? Böyle olacağı için kanmayın böyle şeylere.
Cadılar Bayramı'nın ikincisini deniyorum. Ha, ikincisini ben hatırlıyorum galiba birazcık. Birazcık. Çık çık. Tamam, anladık. Malzemeleri değiştirin ve konuşun. Yeşil iksir, yeş, yeşil iksiri bulacağım. Arkadaşlar bu seri bitince belki Minecraft yaparım. Yeşil iksir burada mı? Yok. Burada değil. Burada bu bölüm her yere kamera koymuş. Bakın şurada bile ya. En ilk birinci bölümde bile yok. Yeşil iksir nerede? Bu burada galiba. Buradan geliyor. Arkadaşlar bence bu bölüm yapmayalım. Noel Baba'da bir bölüm yapacağım. Tamam mı? Noel Baba'da da bir bölüm yapacağım. Bu izlenirse, sevilirse diğer bölümleri yaparım. Neyse bu videodan bu kadar olsun. Ya da olmasın. Noel Baba'nın bir bölümü daha, daha yapmak istemez misiniz? Bence istersiniz. Yapalım. Ben burada ne yapacağımı biliyorum. Göstereyim. Bakın parkur var. Parkurla birlikte zencefil kurabiye adamı bul. İlk önce o kurabiye adamı bulacağız. İşte burada. Arabayı bulacakmışım. Ertuğrul şurada, onu görmeden hızlı gidelim.
Şurada şuraya atla ve arabayı da aldım. Şurada kardan adam var. İnşallah bizi dondurmaz. Çünkü hemen evimin önündeydik. Bizi gördü. İlla ki burada görüyor bizi. Düşmemem gerekiyor. Çünkü beni gördü. Şurada. Siz de görüyorsunuz şu an çok yakınımda. Ya da kaç kez döneceğiz. Hah, bitti. Ben bunu da alayım. Cebime atıyorum her şeyi. Bir şeyi de bile elimde bırakmıyorum. Şu şekilde. Burada bir şey vardı. Evet, aldım. Şimdi neredeyse bütün her şeyi buldum. Da şu parkuru hızlıca yapayım. Ah. Tamam, burayı geçtik. Buradan böyle gidelim. Hiçbir şey fark etmiyor. Belki yok da olabilir ama. İşte burada böyle bir şey var. Bunu ben hızlıca yaparım. Hızlıca geçtim. Çok az saniye kalmış ya. Saniyesi. Tamam. Şimdi Noel Baba'nın kızağına gideceğiz. Şuradan şuraya, şuradan da şuraya atlar mıyım, atlarım. Çünkü ona gözükmeyelim daha kötü olur. Şöyle bütün hediyeleri buraya. Şöyle bunu da attım mı bitti. Öf, sürekli de reklam çıkıyor ya. Tüm hediyeleri topla ve konuş yani.
Ya o kim ya? Ya o kim? Burada Aratan var. Joe kim lan? Burada Peter var. Heh, Joe. Joe'ya ama hediye bulacakmışım.
Hello.
Bir tane hediye bulacağım da nereden bulacağım? Buradan buradan. Yakalandım. Evet arkadaşlar, bu bölüm bu kadar. Annem birisi aradı. Kapattım. Bu bölümde bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.